Selam gençler, Çağatay Tokoğlu ben, fizik öğretmeni. Elektrik ünitemizin ikinci videosu. İlk sorumuza başlayalım. E, bu, bu videomuzda elektrik alan, elektrik potansiyel gibi konularla alakalı çözeceğiz. İlk sorumuz, yüklü iletken iki küre birbirine dokundurulup ayrılıyor. Bu işlem sonunda kürelerin niceliklerinden hangileri kesinlikle birbirine eşit olur? Arkadaşlar iki tane küremiz var. Şöyle kürelerimizi gösterelim mesela. Şöyle çizelim. İşte bunun yarıçapına R diyelim, bunun yarıçapına iki R diyelim. Bunlar dokundurulup ayrıldıkları zaman yarıçaplarıyla orantılı olarak yüklenecekti. Yani bunun yükü Q kadar olursa bunun yükü iki Q kadar olacaktı. Hangisi kesinlikle eşit olur diyor. Arkadaşlar burada yük geçişi ikisinin potansiyelleri eşitleninceye kadar devam eder. Yani son durumda ikisinin elektrik potansiyelleri birbirine eşit olur. İsterseniz formülü yerine koyup da bulabilirsiniz. Birincininki böyle K Q bölü R. İkincininki de arkadaşlar K iki Q bölü iki R. Yani yine K Q bölü R oldu. Kısacası V bir eşittir V iki çıktı. Yüzeylerindeki elektrik alan şiddeti. Elektrik alan arkadaşlar hesaplanırken K Q bölü R kare şeklinde hesaplanacak. İkincisininki ise K iki Q bölü dört R kare. Bu durumda birincinin elektrik alanı ikinciden büyük çıktı. Tabi eşit de çıkabilir. İki küre özdeş olsaydı eşit de olurdu. Dolayısıyla bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Yük miktarı için de aynı şekilde arkadaşlar. İki küre özdeş olsaydı yük miktarları aynı olacaktı. Eşit değilse farklı olacak. Bize kesinlikle doğruyu sorduğu için cevabımız yalnız üç olacaktır. Elektrikle yüklü K ve L iletken kürelerinin yarıçapları ve kütleleri eşittir. İpek iplerle asılan küreler ipler arasındaki açı alfa olacak şekilde dengelenmişlerdir. Bu durumda yüklerin O noktasında oluşturdukları elektriksel potansiyel V'dir. K küresi L'ye dokundurulup bırakıldığında oluşan yeni denge durumunda V ve A nicelikleri nasıl değişir demiş. İlk başta arkadaşlar hemen V'leri bulalım. Birinci durumdaki V'miz şöyle V bir diyeyim buna. K üç Q bölü R artı K Q bölü R olacaktır. Yani kısaca dört K Q bölü R kadarlık bir potansiyelimiz olmalı. İkinci durumda bunlar dokundurulup ayrıldığında arkadaşlar kürelerimiz özdeş olduğu için bunların yükleri eşit olarak bölüşecekler. İkinci durumdaki potansiyel olursa K iki Q bölü R artı K iki Q bölü R, yani toplam yine dört K Q bölü R oldu. Bu durumda arkadaşlar V ifademiz değişmedi, sabit kaldı. Gelelim alfaya. Alfayı ne etkiliyor? Alfayı burada elektriksel kuvvet etki ediyor arkadaşlar. Hemen birinci durumdaki kuvvetimizi bulalım. K çarpı üç Q çarpı Q bölü işte şu mesafe diyelim. İlk baştaki mesafeden d kare diyelim. İkinci durumda ise arkadaşlar K çarpı iki Q çarpı iki Q bölü d kare.
Buradan da görüldüğü üzere ikinci durumdaki kuvvet birinci durumdakinden daha büyük. Yani ikinci durumda arkadaşlar cisimler birbirlerini birazcık daha fazla itecekler. Bu da alfa açısının büyümesine sebep olacak. Bunu veren şıkkımıza baktığımızda B şıkkında olduğunu görüyoruz sevgili gençler. Aynı büyüklükteki düzgün bir elektrik alanı içine Q bir ve Q iki yüklü K L cisimleri ağırlığı önemsiz yalıtkan birer iplikle asıldığında şekil bir ve şekil ikideki gibi dengede kalıyor. Alfa küçüktür teta olduğuna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi bize arkadaşlar burada alfa açısının teta açısından küçük olduğunu söylemiş. Şimdi bunun birden fazla sebebi olabilir. Birinci sebep şu. Ya arkadaşlar burada birinci cisme etki eden elektriksel kuvvet ikinciye etki edenden küçüktür. Ya da sevgili gençler ikinci durumda şöyle, bunları etki eden kuvvetler birbirlerine eşitse bile bu açılar farklı olabilir. Bunun da farklılığını sağlayan şey kütlelerin bu daha az açıldığı için bunun kütlesinin daha büyük olması gerekiyor. Yani birbirinden farklı olması olabilir. Şimdi elektriksel kuvvetlerin birbirinden farklı olmasının sebebini şöyle çıkarabiliriz. F'i hatırlıyorsanız böyle de yazabiliyorduk. Q çarpı elektrik alan şeklinde. Yani Q bir çarpı E küçüktür Q iki çarpı E diyebiliriz. Yani burada Q bir Q ikiden küçük olabilir. Şöyle yanına artı koyalım. Ama olmayabilir. Çünkü tek şart bu değildi. Ya da burada K'nın kütlesi L'ninkinden büyük olabilir. Ama tek şart bu olmadığı için olmayabilir diyeceğim. Şimdi gelelim üçüncü öncülümüze arkadaşlar. Üçüncü öncülde cisimler aynı cins elektrikli yüklüdür demiş. Şimdi hemen yapalım arkadaşlar. Biliyoruz ki biz elektrik alan artıdan eksiye doğru olan bir şey. Elektrik alanın yönünü bu şekilde çizdiğine göre bu taraf artı yükler, bu taraf eksi yükler olmalı. Benim Q bir cismim eksiye gittiğine göre Q birin yük işareti arkadaşlar artı olmalı. Aynısını bu taraf için de yaparsak yine şöyle gösterelim. Burası artı, burası eksi dersek sevgili gençler Q iki cismimiz de eksiye gitmiş. Bu ne demek? Demek ki bizim Q iki cismimizin de yük işareti artı olmalı. Dolayısıyla cisimler aynı cins elektrikli yüklüdür. Bu kesinlikle doğru oldu. Cevabımız yalnız üç. Yüklü paralel levhaların arası şekildeki gibi eşit bölmelendirilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri yanlıştır? Şimdi elektrik alan e, şey yüklü paralel levha vermiş. Yüklü paralel levhalar arasında arkadaşlar düzgün elektrik alan meydana geliyordu. Ve bu elektrik alan her noktada aynı olmak zorunda. Yani K'daki elektrik alan L'dekine eşit olmalı. L'deki elektrik alan M'dekine eşit olmalı. Sevgili gençler. Birinci öncülümüzde K'daki elektrik alan şiddeti M'dekinden büyüktür demiş. Dolayısıyla birinci öncülümüz hatalı oldu. İkide L'deki elektrik potansiyeli K'dan küçüktür demiş arkadaşlar. Şimdi hemen onu irdeleyelim. Bakın bir ucu eksi kutba bağlı, bir ucu artı kutba bağlı. E bunu yapmanın kolay yolu ne? Eksi kutba sıfır dersin.
Buradan her bir birimde eşit bölündüyse eğer özdeş olarak arttırırsın. Mesela buraya V dersin, buraya iki V dersin, buraya üç V dersin, buraya dört V dersin. Tabi buranın da biz yine dört V olduğunu kabul edelim. Bu durumda bakın L'deki potansiyelimiz iki V bulduk. K'daki potansiyeli ise üç V bulduk. Yani L'deki potansiyel K'dakinden küçük. Bize ikinci öncülde öyle söylüyordu. O yüzden ikinci öncülümüz doğru oldu arkadaşlar. üç, K, L ve M'deki elektrik potansiyeller birbirlerine eşittir diyor. Hayır, farklı olduğunu söyledik. Üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız bir ve üç olacak. Kenar uzunlukları üç D ve dört D olan dikdörtgenin köşelerine Q bir, Q iki, Q üç yükleri şekildeki gibi konulmuştur. Q bir yükünün K noktasında oluşturduğu elektrik potansiyeli değeri V'dir. Buna göre K noktasındaki toplam elektriksel potansiyel kaç V'dir demiş. Hemen V'nin formülünü hatırlayalım potansiyelin. Neydi? K, Q bölü D şeklinde bulunuyordu ve bu arkadaşlar hatırlayalım neydi? Skaler bir büyüklüktü. Yani yükün artı ya da eksi değerini formülde yerine yazmamız lazım. Birinci için bulursak arkadaşlar V için ne demiş? K çarpı üç Q bölü üç D. Yani aslında bizim V değerimiz bir K Q bölü D'ye eşit. Bu burada kalsın. K'daki toplam potansiyeli sorduğumda teker teker yazarsak arkadaşlar bir tane tabii ki K Q bölü üç Q bölü üç D'miz var. Artı K eksi beş Q bölü, bakın buradan buraya olan uzaklığımız arkadaşlar şurası. Tabii ki siz hesaplayabilirsiniz burayı. üç dört beş üçgen olduğu için beş D kadar şuraya yazdım. Artı K çarpı eksi dört Q bölü, bakın burası da dört D kadar. Sevgili gençler, bunların hepsinde sadeleştirme işlemleri yaptığımızda yani burası V kadar yapıyor zaten. Burası eksi V kadar yapıyor. Ve üçüncüsü de yine eksi V kadar yapıyor. Bu durumda bizim K noktasındaki toplam potansiyelimiz eksi bir V oldu. Yani cevabımız da B seçeneği. Aralarında D kadar uzaklık bulunan uçları arasındaki potansiyel farkı V olan üretece bağlı paralel levhaların arasında K noktasından artı Q yüklü bir parçacık serbest bırakılıyor. Parçacığın karşı levhaya çarpma hızını arttırmak için işlemlerinden hangileri yapılmalıdır? Şimdi arkadaşlar burada cismimizin artı Q yüklü olduğunu söylüyor. Artı Q yüklü bir cisim nereye gitmek ister arkadaşlar? Tabii ki eksiye gitmek ister. Dolayısıyla buradan eksi levhaya doğru bir e, giriş meydana gelecek. Cismimizin serbest bırakıldığını söylüyor. Demek ki bizim ilk durumdaki enerjimiz sıfır olmalı. Neydi arkadaşlar bizim enerjiden bildiğimiz şey? Yapılan iş, sistem üzerine yapılan iş, sistemin enerjisindeki değişime eşittir. Yani E son eksi E ilke eşittir. Burada yapılan iş elektriksel bir iş olduğu için nasıl bulacağız? Q çarpı delta V şeklinde bulacağız. Yani bu iki nokta arasındaki potansiyel fark şeklinde eşittir ne diyeceğim? bir bölü iki M çarpı V kare eksi ilk enerjimiz. Zaten ilk enerjimiz sıfır olduğunu biliyoruz serbest bırakıldığı için. Bu durumda arkadaşlar eğer ki biz buradaki hızımızın artmasını istiyorsak, şöyle diyelim, hızın artmasını istiyorsak ya yükümüzün miktarı artmalı arkadaşlar ya da potansiyel farkı arttırmalıyız. Tabii ki ya da cismin kütlesini azaltmak da olabilir. Şimdi bakalım hangisini vermiş bize şıklarda. Birinci öncülde Q yük miktarını arttırmak demiş. Evet doğru. D uzaklığını arttırmak demiş. D uzaklığıyla hiçbir ilişkimiz yok arkadaşlar. Ve potansiyel farkını azaltmak demiş. Potansiyel farkı azaltmak yanlış. Arttırmak olacaktı arkadaşlar. Bu durumda cevabımız yalnız bir oluyor. Artı Q, artı iki Q, artı üç Q yüklü R iki R üç R yarıçaplı iletken küreler iç içe konulmuştur. K L nokta arasındaki potansiyel fark V K L, L M arasındaki potansiyel fark V L M olduğuna göre V K L bölü V L M oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada e, kürelerdeki potansiyel fark denklemi bilmemiz lazım. Şöyleydi. Grafikte gösterecek olursak arkadaşlar. Kürenin içinde şöyle çizelim. En büyük değer alıyordu. Dışarı doğru çıktıkça azalan bir değer alıyordu. Yani mesela bize buraya O noktasını sorsun. Bu O noktasındakini bulurken de yine K Q bölü R şeklinde buluyorduk. Şimdi bu durumda biz K'daki potansiyeli bulalım önce arkadaşlar. K'daki potansiyel için ne lazım? K Q bölü R lazım önce. Şu en küçük küreden. Artı ikinci küreden K iki Q bölü iki R. Şimdi K noktası L'nin içinde de olsa K'daki potansiyelini bulurken L için arkadaşlar yüzeydeymiş gibi bulacaktık. M içinde bulursam K üç Q bölü üç R yapıyor. Şimdi biz K Q bölü R'ye V dersek arkadaşlar burada bakın birincisi V kadar, ikincisi V kadar, üçüncüsü de V kadar yaptı. Yani toplamda K noktasında üç V'lik bir potansiyel farkım oluştu. Gelelim L'ye arkadaşlar. K çarpı Q bölü, bakın bu sefer L'miz burada. Bunun için buraya alırken iki R kadar uzaklık demem gerekiyor. Artı K iki Q bölü iki R artı K üç Q bölü üç R. Hesapladığımızda sevgili gençler burası bu defa V bölü iki yapıyor. Burası V, burası da V. Yani toplamda iki nokta beş V yapmış oldum. M noktasındakini bulalım arkadaşlar. K Q bölü üç R. Bu defa bakın M'ye kadar olan uzaklığımız üç R. Artı K iki Q bölü üç R. Çünkü bunun da artık uzaklığı üç R kadar olacak. Artı K üç Q bölü üç R. Hesapladığımızda bakın birinci ve ikincinin toplamı zaten V kadar yapıyor. Artı üçüncü de V kadar, toplamda iki V'lik bir potansiyelimiz meydana geldi. Bizden K L'nin potansiyelini istiyordu arkadaşlar. K ve L arasındaki potansiyel fark biri üç, biri iki buçuk, çıkarttığımızda sıfır nokta beş volt yaptı. Bir de L M'yi istiyordu. L M'deki de biri iki buçuk, biri iki. Yine bunun da farkı sıfır nokta beş volt yaptı arkadaşlar. Bunları oranladığımızda ikisinin oranı bir olacaktır. M kütleli Q yüklü parçacık düşey düzlemdeki yüklü paralel levhalar arasında şekil birdeki gibi dengededir. Aynı parçacık şekil ikideki gibi paralel levhalar arasında bırakılırsa etki eden net kuvvet ağırlığın kaç katı olur? Şimdi sevgili gençler, ilk durumda cisime etki eden kuvvetlerimizi gösterirsek aşağı doğru cismimizin ağırlığı var. Cismimiz dengede olduğuna göre yukarı doğru da bir kuvvet olması gerekiyor. Yani bu da nedir arkadaşlar? Yukarı olan kuvvet cismimize etki eden elektriksel kuvvet. Bizim cismimiz artı levhaya gitmek istediğine göre cismimizin elektrik yükü şöyle yazalım arkadaşlar, eksi yüklü olmalı. Hemen eşitleyelim bunları. F elektriksel eşittir M G diyelim. F elektriksel de şöyle yazabiliriz. Q V bölü iki D şeklinde yazabiliriz. Bu da M G'ye eşit arkadaşlar. Hatta buradan şöyle yalnız bırakırsak burayı Q V bölü D ifadesi iki M G yapacak. Bu böyle kalsın. İkinci şeklimize gelelim arkadaşlar. Cismimizin aşağı doğru bir ağırlığı olacak M G'si. Cismimiz eksi yüklü olduğu için aşağı doğru bir de yine tekrardan elektriksel kuvveti olacak. Bu durumda ikinci cismimize etki eden net kuvvetimiz elektriksel kuvvetle cismin ağırlığının toplamı kadar. Hemen elektriksel kuvveti yazalım. Q iki V bölü D artı M G. Sevgili gençler, Q V bölü D'ye biz iki M G demiştik. Burada onun iki katı olduğu için şu ifadeye bizim dört M G dememiz lazım. Artı bir de kendi ağırlığı var. Yani cismimize etki eden net kuvvetimiz ağırlığımızın beş katı kadar oldu. Şekildeki çembersel yolun K ve L noktalarında artı Q eksi Q yüklü parçacıklar tutulmaktadır. Bu yüklerin O noktasında oluşturdukları elektrik alan şiddeti E, elektriksel potansiyel V'dir. L noktasındaki eksi Q yüklü parçacık çembersel yörünge üzerinde L noktasından M'ye götürülürken E ve V nasıl değişir demiş. Biz şimdi basitten başlayalım. Önce V'yi yazalım arkadaşlar. V neydi? K Q bölü D ile bulunuyordu. Şimdi biz birinci durumda O noktasındaki potansiyeli bulurken K Q bölü R kadar şundan dolayı olacak. Artı bir de arkadaşlar K e, şöyle yazalım. Eksi Q bölü R kadar da diğerinden olacak. Yani toplam potansiyelimiz sıfır volt. Bunu buraya alsak da biz bu yükü yine uzaklığımız R kadar. Şuraya alsak da yine uzaklığımız R kadar olacağı için arkadaşlar potansiyel fark değerimiz değişmeyecek. Gelelim elektrik alanı bulmaya. Elektrik alan bulunurken sormuş olduğu noktadaki noktaya biz bir artı bir yüklü cisim koyuyorduk. Artı artı iter. Burada K'nınki var şu tarafa doğru. Eksi artıyı çeker. Burada da şöyle L'ninki var. Değerleri tabii ki şiddet olarak birbirlerinin aynısı olacak. Çünkü K Q bölü R kare kadar. Yani bir E diyelim biz bunlara. Bu durumda arkadaşlar ilk başta ilk başta bizim elektrik alanımızın değeri E kök iki kadar yapıyor. Sonra biz bu cismi getirip buraya koyduğumuzda buradaki elektrik alanı L'nin ikinci elektrik alanı bu tarafa doğru olacak. Son durumdaki elektrik alanı ise arkadaşlar ikisinin toplamı kadar, yani iki E kadar yapacaktır. Bu durumda elektrik alanımızın değeri de ne oldu? Artmış oldu. Bunu veren şıkkımız D seçeneği. O noktasındaki artı Q yükü sabit tutulup K noktasındaki eksi Q yükü okla gösterilen yolu izleyerek O noktasına götürülüyor. Buna göre hangi noktalar arasında elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır? Şimdi arkadaşlar elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılması için çıkan işimizin pozitif olması gerekiyor. Yani şöyle yazalım. İş eğer pozitifse elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıldı. İşin değeri negatif çıkarsa burada elektriksel kuvvetler iş yaptı anlamına geliyor. Bizden işin pozitif çıkmasını istiyordu. İşi de nasıl bulacaktık? Taşınan yük çarpı potansiyel fark şeklinde bulacaktık. Şimdi arkadaşlar burada gördüğümüz üzere K noktasındaki potansiyel L ile aynı, L'deki e, N noktasındaki ile pardon P noktasındaki ile aynı, P'deki de R'deki ile aynı. Biz bunlara V kadar diyelim. Bir de baktığımızda M noktasındaki de N noktasındaki ile aynı. Bunlar da arkadaşlar eşit olduğunu varsayarsak şöyle iki V diyebiliriz biz bunlara. Şimdi bu durumda yapalım. K'dan L'ye götürülürken K'dan L'ye götürülürken ne diyeceğim? Q çarpı V L eksi V K. Arkadaşlar burada V L ve V K'nın potansiyel farkları eşit olduğu için herhangi bir iş yapılmadı. İkinciye gelelim. L M.
Eksi Q çarpı neydi? M eksi L. Yani yazdığımızda M'nin e, değerine iki V demiştik. Şöyle çarpı yazalım. iki V eksi V. Buradan hesapladığımızda arkadaşlar eksi Q V çıktı. Burada elektriksel kuvvetler iş yapmış oldu. O yüzden L M'ler olmayacak sevgili gençler. M N'ye baktığımız zaman yine M N'deki potansiyel farkımız da sıfır. Dolayısıyla yapılan iş de sıfır olacaktır. Hemen devam edelim arkadaşlar burada. N P'ye bakalım mesela. Nasıl diyeceğim? Eksi Q çarpı V P eksi V N. Yazalım. Eksi Q çarpı V P dediğimiz V kadardı. V N dediğimiz iki V kadardı. Bu durumda çıkan ifade pozitif oldu. Demek kesinlikle N P'de olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız N P olacak. Yüklü paralel levhalar arasındaki K L M noktalarında tutulan eşit kütleli parçacıkların yükleri sırasıyla artı Q, artı iki Q, artı üç Q'dur. Parçacıklar serbest bırakıldığında eksi yüklü levhaya sırasıyla V K, V L, V M hızları çarptıklarına göre bu hızlar arasındaki ilişki nedir demiş. Nasıl buluyorduk sevgili gençler? Diyorduk ki Q çarpı potansiyel fark eşittir enerjideki değişim, yani son enerji eksi ilk enerji şeklinde buluyorduk. Bu tabii ki yapılan iş demiştik. Burada cisimlerimizin serbest bırakıldığını söylüyor. Yani arkadaşlar hepsi için ilk enerji değerimiz sıfır. Sonra hepsini eşit bölmeli yapmış. Ben buraya sıfır volt dersem buraya bir volt, buraya iki volt, buraya üç volt diyebilirim arkadaşlar. Bu durumda K ikini bulursam Q çarpı potansiyel fark. Bakın bu levhadan bu levhaya, yani üç volt kadar potansiyel farkım var. bir bölü iki M çarpı V K'nın karesi. Geleyim L için yapmaya. iki Q çarpı, bakın potansiyel fark buradan buraya, yani iki volt eşittir bir bölü iki çarpı M çarpı V L'nin karesi. Gelelim M için yapmaya arkadaşlar. M'de ise üç Q çarpı, bakın buradaki potansiyel farkımız V kadar eşittir bir bölü iki M çarpı V M'nin karesi. Bunları düzenlediğimiz zaman arkadaşlar L'nin hızının karesinin dört ile orantılı, K ve M'ninkinin de üç ile orantılı olduğunu görüyoruz. Yani L'nin hızı en büyük. Sonra K ve M'nin hızları birbirlerine eşit. Cevabımız D seçeneği.
Aralarında sıfır nokta bir metre uzaklık bulunan Q bir ve Q iki yüklü cisimler K ve L noktalarında sabit tutulmaktadır. L noktasındaki Q iki yüklü cismi M noktasına getirmek için yapılması gereken iş kaç jüldür demiş. Şimdi işi bulurken ne diyorduk arkadaşlar? İş eşittir taşınan yük çarpı delta V. Taşınan yükümüz burada bizim Q iki. Delta V dediğimiz en son M'ye gideceği için V M, sonra L'ye gideceği için V L şeklinde olacak. Hemen yazalım o zaman değerlerimizi. Q iki yükümüz iki çarpı on üzeri eksi sekiz. Şimdi V M ve V L'yi bulurken arkadaşlar tek tek şöyle yazalım. Ne olacak? K çarpı Q bir bölü sıfır iki eksi K çarpı Q bir bölü sıfır bir. Burada yine K Q birleri de dışarı atarsak, hatta yazarak göstereyim onları, değerlerini de yerine yazayım. dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı dört çarpı on üzeri eksi sekiz parantezinde bir bölü sıfır iki eksi bir bölü sıfır bir. Sevgili gençler, burası beş, burası da on yapıyor. Kısaca burası içi eksi beş yaptı. Yazacak olursam iki çarpı dokuz çarpı dört çarpı eksi beş çarpı on üzeri dokuz eksi sekiz eksi sekiz şeklinde oldu arkadaşlar. Buradan da işlemimizin sonucu kaç yapıyor? dokuz kere dört otuz altı, on ile çarptı üç yüz altmış, eksi üç yüz altmış çarpı on üzeri eksi yedi yaptı. Tabi böyle bir şık yok. Biz bunu anlamlı sayı haline getirirsek şu ifademiz iki virgül kaydıralım mesela. İfademiz ne oldu? Eksi üç nokta altı çarpı on üzeri eksi beş joule geldi arkadaşlar. Yani cevabımız D seçeneği oldu. Eksi Q yüklü bir tanecik düşey düzleme yerleştirilmiş yüklü paralel levhalar arasında V hızıyla fırlatıldığında kesikli çizgilerle gösterilen şekildeki yolu izliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada cismimiz herhangi bir sapmaya uğramamış. Bu ne demek? Demek ki cismimize etki eden net kuvvetimiz sıfır. Cisme etki eden kuvvetleri gösterdiğimizde aşağı doğru ağırlık bunu dengeleyecekti. O zaman ne olması gerekiyor? Yukarı doğru elektriksel kuvvet olması gerekiyor. Şöyle yazalım. F elektriksel eşittir ağırlık. Cismimiz eksi yüklüydü arkadaşlar. Şurada üstünü çizdik. Eksi yüklü olduğuna göre artı yüklü levhaya gitmek ister. Demek ki bizim K levhamız artı yüklüyken L levhamız eksi yüklü olmalı. Yani bize vermiş olduğu birinci öncül burada doğru oldu. İkiye bakalım. Tanecinin ağırlığı elektriksel kuvvete eşittir. Bakın onu burada zaten göstermiş olduk. İkinci öncülümüz de dolayısıyla doğru oldu. Tanecik levhadan kurtuluncaya kadar düzgün hızlanır. Şimdi sevgili gençler, cismimize etki eden net kuvvet sıfır olduğuna göre iki tane durum vardı. Hatırlayalım onları, neydi? Cisim duruyorsa durmaya devam eder diyorduk. Durmaya devam eder. Cisim hareketli ise hareketine sabit hızlı olarak devam eder diyorduk. Yani düzgün hızlanma olmayacak arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz hatalı. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olmalıdır. Eşit bölmelendirilmiş düzlemde eksi Q, artı dört Q ve artı iki Q yüklü parçacıklar şekildeki gibi sabit tutulmaktadır. Yüklü parçacıkların K noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan hangi yönde olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Ee, istenilen noktaya artı bir kulompluk yükü yerleştirecektik. Bu durumda şuna birinci yük diyelim mesela. Şuna ikinci yük diyelim arkadaşlar. Şöyle isimlendirelim. Şuna da üçüncü yük diyelim. Birinci yükümüz artı yüklü. Artı yükü ne yapacaktır? İtecektir. Şu tarafa doğru bir E birimiz olacak. İkinci yükümüz eksi yüklü. O zaman çekecektir. Şöyle bir E ikimiz olacak. Üçüncü yükümüz de artı yüklü. Dolayısıyla şöyle yine bir üçüncü yükümüzden dolayı elektrik alanı oluşacak. Hemen E biri bulduğumuzda arkadaşlar K çarpı dört Q bölü dört D kare. Yani buna bir birim diyelim. Gelelim E ikiyi bulmaya arkadaşlar. E ikimiz K çarpı Q bölü D kare. E yine bu da E birim yaptı. Üçüncü yükümüzü bulduğumuzda K çarpı iki Q bölü D kare. Bu da iki E birim yaptı. Çizdiğimizde ise sevgili gençler sağa doğru E birimiz vardı. bir kadar. Yukarı doğru bir E ikimiz vardı. E kadar. Pardon. Bir de E üçümüz vardı. iki E kadar oldu. Bu durumda bizim bileşke elektrik alanımız arkadaşlar yukarıya doğru üç birim, sağa doğru ise bir birim olmalı. Bunu veren yön beş numaradaki gibi olacaktır arkadaşlar. E, bu sorumuzla birlikte elektrik konusunun ikinci videosunu tamamlamış olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.